Osmanlıcayı bu ülkenin evlatlarının öğrenmesinden rahatsız olanlar var. Aslında bu eskimez Türkçedir ya. Yabancı bir şey değil bu. Bununla biz gerçekleri öğreneceğiz. Diyor ki mezar taşlarının okunmasını mı diyor öğreteceğiz. Zaten sıkıntı burada. O mezar taşlarında bir tarih yatıyor, bir medeniyet yatıyor, bir neslin kendi mezarında kimlerin yattığını bilmemesinden daha büyük cehalet olabilir mi? Daha büyük aciz olabilir mi? Sıkıntı burada. Bu bizim şah damarlarımızın koparılmasıydı aslında. Ve bizim şah damarlarımız koparıldı. Herhalde dünyada bunun benzerini Hülagü yapmıştır. Bütün Bağdat'ın yakılıp yıkılması neyse bizim de on binlerce, yüz binlerce eserimizin yakılıp yıkılması ve bu eserlerimizden bir neslin uzaklaştırılması herhalde sıradan bir olay değildir. Burada bir şeyler var. Artık Süleymaniye'deki arşivlerde, yeni kurduğumuz Kağıthane'deki Başbakanlık arşivlerinde o eserleri okuyamayan bir millet ne durumda olduğunu şöyle bir düşünelim. Bu neye benzer biliyor musunuz? Cidden çok büyük imkanları olan çok büyük bir zenginin iflası ne denli acıysa, ilimde gerçekten çok çok büyük güçlere sahip olan bir milletin bu ilmi kaybetmesi ondan çok daha büyük bir felakettir. Biz şu anda bunu yaşıyoruz. Ve bunun öğrenilmesini, öğretilmesini istemeyenler var. Bu çok büyük bir tehlike. İsteseler de istemeseler de. Evet, bu ülkede Osmanlıca da öğrenilecek ve öğretilecek. Alman Hans geliyor, onu orada öğreniyor. Ve o eserleri onlar inceliyor, araştırıyor. Ama maalesef bunlarda böyle bir durum söz konusu değil. Dizleri üzerinde çökertilmek istenen bir medeniyeti elinden tutup kaldıracak olan yine sizlersiniz. 200 yıldır hedef yapılan, savunmada bırakılan bir medeniyeti özgüvenine kavuşturacak, cesaretine kavuşturacak olan sizlersiniz. Ben bir Müslüman olarak şunu çok iyi biliyorum. Bu dinin bir sahibi var. Sahibi bu dini dünya var oldukça muhafaza edecektir. Bize düşen ise emanetin hakkını vermektir.